Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün her gün böyle Brawl Stars videoları çekiyorum. Artık yeni bir seriye başlıyoruz. Hı. Şuna bari. Bugün bir araba oyunu oynayacağız. Hani işte bize gerek yok. İyi bir oyun. Oyunun ne diyorsa ekstra bir katil mi ne? Kars kim? Neyse şimdi hangi... Aynen reklam. Dur, reklam geldi ya. Heh. Şunu hareket ettirmek de zor. Neyse. Burada böyle şeyler var. Sesi kısmı orada çünkü dön dön dön. Kulağıma zarını patlattı oğlum. Burada böyle arabalar var. Şu bende, bu bende, bu bu, bu bu. Şu var. Bunu daha yeni açtım. Bence buna drift atmıyor. Bu arabayı hiç sürmedim. Çünkü ben bunu daha yeni aldım. Trafik mi? Trafik modu daha iyidir. Trafik modunda arabaları içinden geçeceğiz. Evet, başladık. Şimdi bak. Oyunun amacı arabayla drift atıyorsun. Mesela şöyle bak. Uy! Ama biraz hızlı gidemedim. O yüzden şu parayı almam lazım. Para da önemli bu arada. O da arabayı mor yaptım, güzel mi? Daha demin sarıydı. Altın rengi de vardı da sarı daha yakıştı. Ay, mor daha yakıştı. Ondan uy. Camı mı kırdık? Hayır. Oha, araba hızlıymış lan. Bak drift'i izle. Bak drift attım daha demin. Allah, içeri düşüyoruz. Şimdi araba sürme parkına gidiyoruz. Hadi pasaport kontrol et. Oyunda arası pasaport çıkıyor. Ay. Şurada bir Onumuş. Kır, al, kırdın kırdın. Hocam oraya şuradan çıkıyormuş. Bir dakika, arabayı tamir edek. Eğer arabanız yere
Ama halayı orada bırakmadılar oğlum. Adamlar geldi. Afyon'dan gelemezsin buraya. Yerine. Hep Şey doğalgazcı geldi, gazlıyorlar. Eve
Aa, uçak geliyor hadi. Uçak ben önden.
Perdeyi
Bakalım uçak bana yetişebilecek mi? Bu arada uçak çok hızlı. Bari arabanı azıcık arabanın içinden görek. Uf, araba yakıyor mu?
Gece motor koyamazsa ki yanına. Halayı oraya çekme oldu mu? Halayı oraya çekme sivri şey oraya. Perdeleri oraya.
Gerçi galiba ben kazanacağım. Finish, kazandım. Ne oldu lan, seni geçtik. Uçak yok. Uçak şimdi gelir, boş ver. Şimdi şuradan. Azıcık arabanın içine göre araba içi daha iyi. Ankara'nın bağları çağırmıyor. Bak şöyle şarkı çalıyor bak. Lan! Sesler geliyor. Devam edelim şimdi. Azıcık ses açacağım. Baksana. Ne kadar ses geliyor ama ya. Devam edelim. Abi, abi ses. Abi minicik ses açıyorum. Evet ananı. Kulağım çınlıyor ya. Onun. Uf, benim en sevdiğim yere geldik. Bu ne? Lan! Ben araba değiştirek artık. Arabayı için çok beğendim he. Şuradan böyle bir drift atar. Uy! Amına. Aa, düştüğüm yere bak. Tamam. Neyse. Nereden çıkacak şimdi? Lan uçuyor. Adam araba sürmüyor, uçuyor. Bu nasıl drift ama adam uçuyor. Ona aldım parayı. Duş. Şimdi çok fazla para bulunan bir yere gideceğiz. Orada eşeklerin parası var. Azıcık açık yerden görek. Vee, onunu uçuyorum. Şimdi şu şeyden alak. Vay. Drift'e bak. Uçağa meydanı okumak için uçağa doğru uçuyorum. Uçuyorum, uçağa doğru gidiyorum. Yani şimdi yeni bak şurada bir tane araba var. O araba eğer kat edilen mesafeyi tamamlarsam o arabayı açacağız. Ve onun için şu anda uğraşıyoruz.
Anam. Baksana içeriden de görünüyor, dıştan da görünüyor içerisi. Şimdi şurada birazcık araba değiştirecek. Çünkü orman yerinde para toplayacağımız için bence tır aldım. Çünkü dağlarda çok araba var. O yüzden tır alacağım. Tır ne oğlum? Traktör. Bu oyunda traktör yok. Uy, kırdım araba. Heh, şimdi şurada bir araba, bir dakika değiştirek arabayı. İçeri selam beyler diye giriş yaptım amık. Buradan bir dakika araba değiştirek. Ha işte ben bunu diyorum. Havalı değil mi? Bok gibi. Reklam. Reklam bütün oyunu bozuyor. Hadi açıl artık. Arabayı sürmemiz lazım. Vın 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 vın. O içerisinde. Bu ne lan, tırda telefon var. Bu akşam bir sesler. Baksana dağları çok kolay tırmanıyor. Dağlar da çok hızlı gidiyor baksana. Para var mı? Para para. Money var orada. Money. Money. Onun. Şurada koskocaman bir para gördüm. Koskoca. Oğlum tır arabayı oğlum tır eve sığmıyor lan. O kadar büyük bir tır aldım ki. Bence biraz küçük bir tır almam lazım bence satın. Neyse. Orada oyun hile dedi çünkü biz hileci değiliz. O sırada Nus Buran Mindire Kamil. Tır hızlı gidiyor dedik. Denizde bok gibi. Denizde tabi araba yavaş gider. Deniz zekalı. Çarpıldık. Abi benim ehliyetim olsaymış yemin ediyorum araba süreyim diye deprem yapardım, o kadar söylüyorum. Araba bana çarpma bak. Bak çarparsa kendi çarpar. Sakince. Allah be. Oh. Oh. Onam. Bu kadar hızlı gitmiyor çünkü bu tır. Kamp arabası gibi lan bu ne? Para gördüm de. O, bak arabayı yıkacağım. Püf. Önüme gelen her şeyi yıkıyorum. Püf. Ha bak bunu mesela yıkamadım. Ana camını kırdım. Cam kırdım lan. Adam yoluna devam ediyor. Bizim araba kırılıyor. Adamlar araba sonsuz ya. Onunu. Büyük bir darbe yaptık. Darbe gün. Eğer traktör sesleri gelirse ev önümüz ağzına sıçıyor. Tövbe yarabbim.
Bas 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 bas. Bastım bastım vallahi bastım. Tamam. Bak her video çektiğimde arkadaşım Kuzey geliyor. Bugün Allah şükür gelmiyor. Uy! Yolu kaybettik. Ha, şurada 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 gördüm gördüm. Gene deniz burası. Boş ver, buradan gidelim. Zamanım az kaldı. Ha bak biz buradan gittik, biz buradan gittik. Bak drift ata gidiyorum. Önüme gelen her şeyi yıkarım. Oğlum para toplayacağız ya, önüme gelen her şey. Yanlış oldu, yanlış oldu. O taraftan, bu taraftan. Ananı hepinizi dökerim lan. Evet, şu an son hıza çıktık. Vın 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 vın. Oğlum. Arabayı uçurduk. Hop. Bütün gören arabayı uçuruyorum. Şuradaki parayı alıp videoyu bitireceğim. Bitirmeyeyim ya da. Para gördüğüm gibi. Aynen burada. Vay! Koş koş koş. Duş. Anam duş. Oy. Lan! Ah! Drift atacaktım, atamadım bak. Koş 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 koş. Uy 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 uy. Lan. Tamam. Tamam şimdi o tarafa gideceğiz. <gasps> Onun. Oha param 500 olmuş. Bak bak. Abi şu arabayı uçururum. Azıcık şehre gidelim. Şehirde azıcık açık bir havada gezek. Şehirde geziyoruz. Azıcık dedik, şehirde geziyoruz. Pasaportun senin. Hep bir dakika sonra video, bir dakika sonra değil de. Hep bir dakika sonra video bitiyor. Bak işte bizim doğduğumuz yer burası.
Taksilerci. Kaç tane taksi vardı lan? Taksi ordusudur. Lan taksiler gidiyor. Bak bir taksi. Taksiye ezeceğim. Sen kimden izin aldın taksicilik yapıyorsun lan? Yıkacağım lan seni. Oha adamı yıktım lan. Bom. Para var. Uy. Kaldırımdan gidiyor. Polis beni fark etmiyor. Oyunun polis yok çünkü bak. Arabanın camlarını yıkmak. Şimdi parayı alayım, videoyu bitireceğim. Tamam, son bir görevimiz kaldı. Şimdi en baştan başladığımız yere gidiyoruz. Hızlı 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 videoyu bitirmem lazım. Puh. Ölüme gelen ezerim. Puh. Puy. Puh. Araba ezemedim. Şöyle gittik galiba. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. <laughs> Şöyle gireyim ben şuraya. Ben buraya girdim ama video bitecek. Hay senin ben. Neyse ben buraya girdim an. Buraya girdim ama video bitecek. Bekleyin. Hepinize görüşürüz. Dur gireyim şuraya. Hepinize görüşürüz. Hepinize görüşürüz.